Merhaba arkadaşlar. Bugün C F Moto iki yüz elli N K modelinin yağ değişim zamanı geldi. Sıfır araç iki bin yirmi iki model. İlk yağ değişimi. Gördüğünüz gibi. Henüz daha üç yüz kilometrede. Şöyle gösterelim. üç yüz altmış üç kilometrede şu an. Kadranı şuradan değişiyor. Şuradan modu var arkadaşlar. İki mod olmak üzere. Kadranı değiştirebiliyoruz. Şurası hararet göstergesi. Ee, burası voltaj göstergesi, saat göstergesi, benzin göstergesi, vites göstergesi, devir saati olmak üzere bunlardan oluşuyor. Bunlar da aynı şekil hararet, devir, kilometre, saat, benzin göstergesi. Şuradan çalıştırma butonumuz. Şu dörtlü. Dörtlüler yanıyor şu an. Çekebilirsin abi.
Tamam.
Ustam o kısmı neden söküyor?
Yağ filtresi. Yağ filtresini sökeceksin. Yağ boşaldıktan sonra. Her bakımda yağ filtresini değiştirin. Şimdi al kullan.
Bunlar kaç litre yağ alıyor?
Filtre sökükken bir altı yüz. Filtreyi sökmeden bir nokta üç.
Yani üç yüz milim mi oynuyor arasında?
Tabii üç yüz milim yağ filtresiyle.
Yağ filtresini görebilir miyiz?
Daha temiz yağ filtresi ilk bakım olduğu için yağ da temiz. Şu contaya önemli dikkat edin.
Takarken de bunu güzelce yağlayın. O-ring kaysın. Zaten yağ sapsarı, tertemiz. Ama mecburen ilk bakım olduğu için rodajda değişmekte zorundasın. Sakın bunu çekiçle falan vurmaya çalışmayın. Bak şurada bir tane lastiği var. Takıyorsun. Elinle oturdu mu bitti. sekiz pipoyu versene Emre. Bir de beyaz.
Hangi marka yağ kullanacağız usta?
Motul beş bin yüz. yedi bin yüz de kullanabilirsin. Kullanıcı nesli ama beş bin yüz yeterli bu motosiklet için. on kırk serisi kesinlikle. Yani yedi bin yüz biraz daha pahalı olur ama beş bin yüz yeterli. yedi bin yüzlerde viteslerde sertleş yapıyor.
yedi bin
Vites geçişlerinde çok sertleştiriyor yedi bin yüzde. Ama beş bin yüzde böyle bir sıkıntı yok.
yağ inceliğinden dolayı mı usta?
Yani yağın içinde konulan sentetikliklerden falan değişebiliyor. Ama yedi bin yüzlerde Motul'ün bayağı bir viteslerde sertleştirdiğini şikayetini gördüm yani. Ama beş bin yüzlerde böyle bir sorun yok. Hiçbir sıkıntı da vermiyor. Bu da yağ seviye camı. Bunda yağ çubuğu yoktur. Dur ya sen ne işe yarayacak bu? Bir zamanım siliyoruz işte bura.
Ağır deyip de geç.
Şimdi koskoca C F motor diyeceksiniz ki yağ buraya akar mı egzozun üstüne tüpün? En büyük eksikliği. Yağ egzoz tüpünün üstüne akıyor. Olmaz. Çok yanlış bir şey. Yani şu karteli ya burada uzun tutacak ya bu egzozu ona göre tasarımını yapacak. Yani en büyük yanlışlıkları. Yağın egzozun tüpünün üstüne akması. Şu bakır rondelenin her zaman olup olmadığına bakın altında. Yağın içine düşürmeyin. Artı bu bozuksa bunu da değiştirin. Sanayide bütün civatacılarda var. Bakır rondele civataya göre alabilirsiniz. Bir de buna güç, yani güç, aşırı güç uygulamayın. Normal tatlı bir sıkış yaptınız mı yeterli. Normalde torkla sıkılması lazım ama artık elinize alıştıysa gerek yok.
Bak şanzıman motor yağ seviyesi litre bazında. Normal yağ değiştirirsen filtresiz bir nokta üç litre. Filtre ile beraber bir nokta dört litre ama komple şanzımanıyla beraber içini boşalttığımız zaman da bir nokta altı litre yıkı, yağ alıyor hacmi. Ama bunun ölçümlerini bir yapak. Dur, ne kadar bakayım dur göreyim ona çizeyim ben. Başla. Bak şimdi bunda bu dört litre yağ, tamam mı? Buna bir seviye belirleyin. Önce bir buçuk litre koyun toplamda. Ben şimdi burada iki buçuğa eşdeğer yaptım. Normalde bir tane ayrı bir bidon yapıp yapmak lazım da evet, biraz uzun sürer. Hiç gerek yok. Bak şimdi burada seviyeyi görüyor musun camını? Şimdi böyleyken motor yanken normalde dik durması lazım. Şimdi debriyaja yağ dolduğu için böyle. Bunu şimdi bir nokta beşe ayarlayacağız. Motoru çalıştıracağız. Sonra indireceğiz, bir stop edeceğiz. Bir, bir dakika kadar çalışması yeterli. Ondan sonra bir dakikada yukarıdan aşağı yağ boşaldı mı? Ondan sonra yağ seviyesini camdan takip edeceğiz. Şimdi bak tam bir buçuk litreye eşdeğer yaptık şimdi tam. Yağımız da burada bak tam bir buçuk litrede. Şimdi motoru çalıştıracağız. Yağ seviyesini. Ha bir de motoru çalıştırırken dik tutun. Yan yatırmayın böyle. Yağın yarısı hem bu tarafta debriyajda hem de şanzımana doğru da gelebilir. En güzeli dik konumda çalıştırmak. Gel bak şimdi yağ nasıl çok gidecek olmuş. Boşalmasını göstereyim. Motor çalıştığında gaz vermeyin kesinlikle. Motor kendi bir filtrelere yağı bir doldursun. Yağ filtresine hepsine bir yağlamayı tam yapsın. Çalıştığı zaman da göstergedeki de yağ gider. Çünkü pompa yağlamaya başladığı zaman bütün yağı çeker. Şimdi bir dakika kadar böyle çalışacak. Sonra istop edeceğiz. Çek bak ya. Ben şimdi istop edeceğim. Bak nasıl dolmaya başlayacak yani.
Bayağı.
Şimdi yağ seviyemiz tam geldi. Yağımız tam full şu an. Tam ayarladığımız gibi bir nokta altı litre.
Kapağı kapatalım.
Evet. Üstteki üst seviye, alttaki alt seviye. Bunun ikisinin arasında olacak ve yukarısında da fazla olmayacak. Başla.
Bu videoyu King Motor'da da paylaşabiliriz.
Bak şimdi bu taraflarını, şu ayaklarını söktüm oradan daha kolay olsun diye pipoyla.
Oradan Geliyor o da aslında.
Bunları da sökebilirsin alyanla.
Aynen.
Ben hiç gerek yok. Direkt tek taraflı alyanla da alabilirsin, pipoyla da.
Ama şey yok ya bir de. Şey, alt tarafı tamam yok yok yok.
O kadar basit bu sakalı takmak. Bu konu, bu sakal görüntü icabı yapmışlar da.
Koruma gibi bir şey mi oluyor ustam o?
Bu konuda en güzel Bajajların N S serisi. Ne yağ filtresi ne yağ hiçbir yere değmiyor egzoz kısmına.
Açtım.
Yani isteyen buradan da sökebilir alyanlarından. Hani ben kolaylık olsun diye elimde pipo da var. Hiç uğraşmadan hemen. Onu da sökmüyorum ikide bir alttan civatayı takmak için. Bu kadar.
Evet ustam, yağ bakımı bitti sanırım.
Evet. Gitti finish.